Bakın Allah Resulü kavmesi olmayanın namazı yoktur. Kalktın Allahu Ekber, bir daha yattın aşağı. Kalkar kalkmaz gerinip kendini atmak için Resulullah ne diyor? Kavmesi olmayanın namazı yoktur. O kalktığın kavme senin namazının çok ciddi bir parçası. Orada Semiallahu limen hamide, hamd edeni Allah işitti diye kalkarken ardından ne diyorsun? Rabbena ve lekel hamd veya Allahumma Rabbena lekel hamd veya Allahumma Rabbena lekel hamdu hamden kesiran tayyiben mübareken fih. En mükemmeli yapabilirsen bu. Allah hamd edeni işitti dedin kalkarken Semiallahu limen hamde. Rabbena, ey Rabbimiz, leke sana elhamdu hamd derken bunu kesiran tayyiben mübareken fih diye de arttırabilirsin. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söylüyor. Sahabenin biri bunu söylüyor. Allah Resulü namazdalar yani. Farz namazda. Selamdan sonra Resulullah bunu diyor ki onu kim söyledi o Rabbena lekel hamdu hamden kesiran tayyiben mübareken fih? Sen onu söylediğin zaman buradaki bütün meleklerin senin sevabını yazmak için yarıştıklarını gördüm. Diğerlerini bıraktılar. Senin sevabını yazmak için yarıştıklarını gördüm. Çok kaliteli, çok kıymetli bir şey arkadaşlar. Yapabilirseniz bu Allahumma Rabbena lekel hamdu hamden kesiran tayyiben mübareken fih olan uzun halini de tavsiye ederim sizlere. Olur mu inşallah? Tesbihatı yaptın. Yani böylece ne oldu? Kavmen kavme oldu ya. Rükün oldu işte bak. Kalktın, vücudun dingin bir şekilde dinlendi. Resulullah duracak vücudun diyor. İşte bunun adı kavme. Allah Resulü kavmesi olmayanın namazı yoktur. Rabbena lekel hamdu hamden kesiran tayyiben mübareken. En uzun ama hiç olmasa Rabbena lekel hamd diyecek kadar dur be. Bu Müslümanın evladı ya. Secdede Sübhane Rabbiyel Ala aynı. Tahiyyatta en az tahiyyat kadar oku- oturmak yani. Sen de ve tayyibat Esselamu aleyke eyyühen Allahu Ekber. Abi ne yaptın? E, tahiyyat okuyacak kadar duralım, izin ver ya. Tahiyyat okuyacak kadar durmak farz. Tahiyyat okumak vacip. O tahiyyatı okuyacak kadar orada durmalıydı. Namaz bu şekilde kılınır. Yani hissederek. İşte o zaman namaz namaz olur. Aksi halde maalesef sadece bedeni güzel bir spor olur. Gerçekten fayda sağlar vücut hatlarınıza, kaslarınıza o kadar. Allah katında Allah Resulü'nün tarifiyle bir çul gibi insanın yüzü atılacak, çarpılacak. Allah hepimizi böyle bir namazdan korusun. Resulullah buyuruyor kimi namazı bittiğinde başının üzerine bile çıkmaz. Kimisininki arş-ı alaya, Rabbine ulaşır. İnşallah Rabbim namazlarımızı arş-ı alaya, kendi huzuruna ulaşan o muhteşem, mükemmel namazlardan kılsın.